Havacılık sektörü uzun yıllara dayanan tarihi, bazen görünümleri ve teknik özellikleriyle bizleri şaşırtan birçok inanılmaz araçlar oluşturdu. Bu videomuzda sizleri şaşırtmaya çalışacağız. Eğer hazırsanız emniyet kemerlerinizi bağlayın, kalkıyoruz. Hamile uçak. 60'larda birçok şirket piyasadaki tüm modellerden tamamen farklı, benzersiz bir uçak oluşturmaya çalıştı. 1965'te Amerikalılar Aero Super Guppy uçağının üretimine başladı. Uçağın gövdesi, akvaryum severlerin evde bakmayı sevdikleri küçük bir balığın gövdesinden esinlenmiştir. Bu bölümü küçük yükleri taşımak için kullandılar. Birkaç ay sonra ise ikinci modeli oluşturdular. Şakayla karışık tasarımcılar bu modele Hamile adını verdiler. Çünkü taşıma kapasitesiyle birlikte uçağın ağırlığı da arttı. Super Guppy bu yıl 56 yaşında olmasına rağmen hala bazı ülkeler tarafından kullanılmakta. Hatta bir tanesi şu anda NASA'nın emrinde ve NASA kargolarını 8 Amerika Birleşik Devletleri Federal Test Bölgesi'ne hızlı bir şekilde teslim etmekle görevli. Dünyanın en büyük kanat uzunluğu. Çok uzun zaman önce Stratolaunch Systems tarafından geliştirilen deneysel Stratolaunch Model 351 taşıyıcı uçak, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk uçuşunu yaptı. Ağırlık ve boyut olarak Stratolaunch dünyanın en büyük uçağı olarak kabul ediliyor. Aracın ağırlığı 226 ton ve kanatlarının uzunluğu 117 metredir. Bu unvanın daha önce Ukraynalı An-225 nakliye uçağında olduğunu belirtelim. Stratolaunch, dünya uçak endüstrisi için alışıldık olmayan ikiz gövde ve tek kanat şeklinde tasarlanmıştır. Aslında uçak dev bir kanatla birbirine bağlanan iki uçaktan oluşmaktadır. Gövdeler karbon fiberden yapılmıştır ve her birinin uzunluğu 72 metredir. Ve aralarındaki boşluk araçları fırlatmak için çok aşamalı bir güçlendiriciyle doldurulacaktır. Stratolaunch, Boeing 747 yolcu uçağına monte edilen 28 iniş takımı tekerleği ve 6 PW4056 motoruyla donatılmıştır. Stratolaunch geliştiricileri tarafından 9000 metre yüksekliğe çıkabilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu da 250 ton ağırlığa kadar olan harici bir yük fırlatmak için optimal yükseklik olarak kabul edilmektedir. Uyduları dünyaya yakın yörüngeye yerleştirmek için fırlatma aracında bir jet motoru çalıştırılmaktadır. Uçağın ayrıca atmosferik ve suborbital hipersonik araçları taşımada da kullanılması planlanıyor. Bir uçağı ve helikopteri birleştirirseniz ne olur? Bunu daha önce gördünüz değil mi? Bir uçağın ve bir helikopterin avantajlarını birleştiren Amerikan askeri tiltrotor Bell V-22 Osprey. Ancak başka bir uçaktan bahsedeceğiz. 60 yıldan fazla bir süre önce Boeing şirketinin Vertol VZ-2 adlı benzersiz bir araç ürettiğini çok az kişi biliyor.
Bu mühendislik harikası en popüler iki aracın karışımıydı. Basit modifikasyonlarla uçağın kanatları 90 derece döner olarak tasarlandı ve böylece dikey kalkış yapabilen tam teşekküllü bir helikoptere dönüştürüldü. Bu gelişme kendi türünde o kadar akıllıca ve orijinaldi ki NASA bilim adamları hemen patentini aldılar. Birkaç değişiklik yaptılar ve cihazı uzay endüstrisinin ebedi hizmetine sundular. Beluga. Tabiri caizse dünyadaki en tatlı uçak Airbus A310 Beluga'dır. Bu dev, özellikle ağır uçak parçalarını fabrikalar arasında taşımak için tasarlanmıştır. Örneğin birkaç Beluga, Toulouse-Hamburg arasında mekik dokuyor ve ayrıca yol boyunca İspanya ve Büyük Britanya'ya uğruyor. Uçağın adı kutuplarda bulunan beyaz balina ile olan benzerliğinden gelmekte. A310 tuhaf bir şeklin yanı sıra uçak kontrol merkezinin bulunduğu bir dev kafa bölmesine sahip. 80'li yılların ortalarında fabrika üretimine girmesinin hemen ardından taşıma kapasitesi 46 tona ulaşan bu dev, internette meme olarak çok ünlü olmuştur. Gerçek balina yüzü işte bu sayede ortaya çıktı. Bilgisayarla uçağa çizilmiş kocaman gözlerden bahsetmiyoruz bile. 2300 metre yükseklikte bir drone. Eşsiz Boeing X-48 insansız hava aracının ilk uçuşu bu yükseklikte gerçekleşti. Bu araç dünya medyasında çok ses getirdi ve 2007'nin en iyi icadı olarak kabul edildi. Uçak NASA ile ortaklaşa geliştirildi ve iki amaç için tasarlandı. Birincisi hava muharebesi için uygun irtifada bir uçağın davranışlarını incelemek, ikinci amacı ise olası bir askeri çatışma durumunda askeri üslere silah ve mühimmatı hızlı bir şekilde taşımak. X-48'in seyir hızı saatte 200 kilometre. Toplamda iki seri üretildi. Yapılan testlerden sonra dronlar ABD ordusuna devredildi. Kanat açıklığı 10 metrenin biraz üzerinde olan bu araçlar şu an hangarlarda. Ancak en ufak bir tehlikede tüm teknolojik potansiyellerini göstermeye hazırlar. Hazar Canavarı. Korkutucu adı Hazar Canavarı olan devasa Sovyet ekranoplanı, bir zamanlar devasa bir roket gemi uçak karışımının oluşturulmasında ana rolü oynadı. Lun bu canavarın adıydı. Doğrudan su yüzeyinin üzerinde saatte 500 kilometreye kadar hızlanabiliyordu. Ve bu da düşman gemilerine karşı büyük bir avantaj sağlıyordu. Aynı anda 10 mürettebat üyesi tarafından kullanılan devasa monoblok yapı, 250 kilometreye kadar uçuş menziliyle gövdenin üstüne ufka açılı olarak gemi karşıtı füzeler için 6 konteynere sahipti.
Bu ekranoplan dünyanın en büyüklerinden biri olarak kabul edildi. Ve Loon, dünyanın birçok ülkesini gerçekten korkuttuğu için uçak gemilerinin katili olarak adlandırıldı. Son araç 2011'de imha edildi ve artık bu uçak sadece popüler bilgisayar oyunlarında görülebilmekte. VVA-14. Dikey olarak kalkan bir amfibi, İtalyan kökenli bir Sovyet uçak tasarımcısı olan Robert Bartini tarafından tasarlanan deneysel bir Sovyet aracıdır. Hem sıradan bir uçak hem de dikey kalkış ve iniş yapabilen, su üzerinde kullanılabilen bir araç olarak üretilmiştir. Suda kullanılacağı için uçağın tasarımı korozyon önleyici kadmiyum çelik kaplama ve alüminyum alaşımlardan yapılmıştır. Bu uçak iki amaç için kullanılacaktı: Arama kurtarma ve nükleer denizaltılara karşı savaş. Araç hem geleneksel hem de dikey kalkış yapan bir uçak olarak kullanılmıştır. Kurtarma görevleri için uçak acil durum radyo ekipmanıyla donatılmış, denizaltılarla savaşmak içinse denizaltıları aramak ve yok etmek için koordinatlarını belirleyen bir arama nişan sistemi kullanılmıştır. Uçakta denizaltıları tespit etmek için 144 sonar şamandıra ve bir arama aeromagnetometresi bulunmaktadır. Silahlarına gelince bomba bölmesinde toplam ağırlığı 3000 kilograma kadar olan hava bombaları, hava mayınları ve torpidoların yanı sıra devriye yolunda savunma için aktif ve pasif müdahale sağlayan bir savunma sistemi bulunuyor. 4 Eylül 1972'de bu devasa uçak ilk uçuşunu yaptı. Araç iyi uçtu. Ancak prototip üzerinde dikey kalkış için kaldırma motorlarının kurulumunda bir sorun vardı. O zamanlar mevcut olan motorlar uçağa uymadı ve tasarımcılar yenilerini geliştirmek zorunda kaldılar. Yeni motorların geliştirilmesi sırasında Bartini öldü ve proje yarım kaldı. Uzay uçağı. Burt Rutan bir zamanlar tasarımları yüzünden herkesin alay konusu olan bir mucitti. Şimdi ise bir dolar milyoneri. Fütüristik uçağı Spaceship One ona büyük kazanç sağladı. Bir uzay uçuşu uçağı prototipi yarışmasını kazanan Burt, 10 milyon dolarlık bir ödül aldı. Zaman geçti ancak türünün ilk planörünün gelişimi hakkında herhangi bir gelişme yoktu. Ama 2003'te her şey değişti. Uzayın artık daha yakın olabileceğini öğrendiklerinde insanlar buna çok sevindi. Spaceship One tamamen hafif alüminyum alaşımdan yapılmıştır. Minimum ağırlığı, modern teknolojileri ve özel White Knight taşıyıcı uçak yardımıyla uzaya çıkarken haftada iki kez 100 kilometre yüksekliğe çıkabilmekte.
Karşılaştırma için yolcu uçakları 10 kat daha alçaktan uçuyor. Şu anda bu teknoloji mucizesinin ikinci bir versiyonu çıktı. Ancak bu uzay seyahati uçuşlarının fiyatları gerçekten çok uçuk. En ucuz Spaceship biletleri şu anda 250 bin dolar karşılığında bulunabilir. Yusufçuk. Böcek şeklinde uçaklar yapmak harika bir fikirdir. 70'lerin sonlarında EA-7 kod numarası altında bir Yusufçuk geliştirmeye başlandı. Aracın öne çıkan özelliği 3 kişiyi kolayca barındırabilen panoramik kabini oldu. Ön ucun bu tasarımı inanılmaz bir görüş açısı sağlarken, kare kuyruğu sayesinde uçak türbülanslardan da etkilenmiyor. 200 beygir gücündeki motor da ilginç bir şekilde özel bir kapsülde yer almakta. Bu nedenle bu uçağın kanatlarında vida göremezseniz buna şaşırmayın. Mühendislik harikaları sayesinde Yusufçuk uçağı inanılmaz derecede popüler hale geldi. 7 yılda 1050 kilometreye kadar mesafelerde konforlu uçuşlar, geziler yapan uçaktan 21 adet üretildi. Frankenstein. Amerikan bombardıman uçağı XB-35'e bakıldığında kokpitinin nerede olduğunu anlamak imkansızdır. Bu araca uçan kanat takma adı verildi. Ve bunun iyi bir nedeni var. Uçak benzersiz bir tasarıma sahip. Kanat uzunluğu 52 metre, ağırlığı ise 23 tonu bomba olmak üzere toplam 95 ton. Bu dev küçük bir şehri tek başına yok etmeyi başarabilirdi. Ancak 50'lerin sonlarında bu uçağı üreten şirket sorunlar yaşamaya başladı. Şirket Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nden sipariş aldı ancak mali kriz nedeniyle uçakları zamanında yetiştiremedi. Sonuç olarak sözleşme feshedildi ve şu anda askeri üste depolanan sadece 20 bitmiş araç hizmete girdi. Bu arada 2022'de aynı şirket X-35 tasarımında dünyanın ilk görünmez stratejik bombardıman uçağını sunacak. UFO. Ve son olarak Soğuk Savaş sırasında Kanadalı ve Amerikalı bilim adamları tarafından geliştirilen UFO var. Bu mühendislik mucizesinin tasarımcısı Jack Frost, aracı 5 ila 10 metre yükseklikte havada durabilecek şekilde tasarlayacaktı. Aracın cephanesi sadece bir tek makineli tüfekle oldukça mütevazıydı. Böyle sıra dışı bir görünümün düşmanı tek başına korkutması gerekiyordu. Ne yazık ki uçan daire beklentileri karşılamadı. Araç sadece 1,5 metre yüksekliğe yükseldikten sonra sallanmaya başladı. Projeyi tamamlamak 2 yıl sürdü. Ancak tasarımda önemli bir gelişme olmadı. Şimdi bu harika araç o yılların tuhaf ve sıra dışı uçaklarının mükemmel bir anımsatıcısı olarak müzede sergileniyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.